Evinin pencerelerini 3000 yıllık zeytin ağacını görecek şekilde tasarladı. Bursa'nın İznik ilçesinde yaşayan 69 yaşındaki Hasan Malkoç, internetten görüp satın aldığı zeytinliğe yaptığı evinde her sabah 3000 yıllık zeytin ağacını izleyerek güne başlıyor. Evinin pencerelerini asırlara meydan okuyan bu ağacı görecek şekilde tasarlayan Malkoç, ağacın hala verdiği zeytinleri misafirlerine ikram ediyor. İznik'in Göllüce mahallesinde bulunan 3000 yıllık zeytin ağacı hem yöre halkının hem de bölgeye gelen ziyaretçilerin ilgisini çekiyor.
İnşaatımızı yaparken camlarını falan ona göre koydurduk. Ağacı görelim devamlı oturduğumuz yerde yemek yerken falan. Çok memnunuz. Çok güzel. İçeride oturdukları zaman sanki ağacın altında oturuyormuşlar gibi hissediyorlar. Yani memnunlar. 3000 yıllık deniyor. Seve seve yapıyorum. Benim işim bu. Burası ufacık bir işte 500 metrekare bir yer. İşim gücüm bu ağaçlarla bunlar. Günümüzde hala mahsul veriyor. Çok da güzel kaliteli zeytini var.